Ay. Çok kötü oldum. Ne oluyor ya? Midem bulanıyor. Midem bulanıyor. Ay, ay. Bu sesler ne ya? Şunu yatırayım. Bu sesler ne? Işıkları bir açayım. Burada bir yerde olacaktı değil mi? Heh, ışıkları da açtım. Ben şu çiçek sen. Canım? Ne oldu? Ne oldu? Ya ne yapacağım? Tabii ki de ilk çocukları uyandırıp hastaneye gideceğiz. Kalk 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 kalk. Vallahi hiç uğraşamayacağım. Kalk yürü. Yürü çocuğum. Kızım sen de gel şuraya. Ay tutacağım seni. Of, tutamadım. Ne oluyor baba? Bizi niye bu? Anne? Ay ne oluyor? Ay tövbe tövbe. Ben şunu hemen kucaklayayım. Çocuklar hemen gitmeliyiz. Geliyoruz baba. Çocuklar siz önden ilerleyin çabuk. Bir dakika hemen şunu al git. Koş koş. Yürü yürü. Baba bizi unuttun. Efendim ne oldu? Babamın yanına gitmeyeceğiz. Acil koş. Mal. <laughs> La karım doğuruyor, doktora gideceğiz biz. Hangi doktor doğduğunu söyleyeyim bari. Boş ver. Ben biliyorum. Söyleyeyim bir dakika. Ay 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 ay. Hatice. Hatice. He tamam bugün buradaydı. Tövbe tövbe, bu ne biçim doktor. Ay şuradan şunu alalım. Yukarı. Çabuk. Götürüyorum ben hemen efendim. <laughs> Efendim hamile, hamile. Hamile. Lan hamilelere ne yapalım, başlayacağız mecbur. Saatinde o gelmedi ama başlayalım madem. Evimdeki bunlar bir bırakayım, bunlara gerek. Tövbe tövbe. Şöyle. Ay, ay, çocuklar yetiştirebildik mi sizce? Bence yetiştirdik baba, yetiştirdik. Bence de. Bu ses nereden geliyor? As! Oğlum sen de otur kucağımdan kalk, böyle geldik buraya da. Ya baba ne olacak böyle geldiğimize? Birkaç dakika sonra çocuk geliyor, çocuk geliyor. Çocuk geliyor dedi sanırım biri. Çocuklar çocuk geliyor dedi. Dedi mi? Sanırım. Çocuk geldi. Nasıl patron? Ne açıyorsun lan perdeyi? Tamamdır, götürebilirsin. Tamamdır patron. Ay ne oluyor be? Patron bu uyandı. Uyanır. Sonuçta doğum bitti kardeş. Geri kapandı yüzü. Biz gidelim. Aa çıktı çocuklar, çıktı çıktı. Sanırım doğum başarılı geçmiş. Hadi hadi. Efendim lütfen odaya getirelim. Öyle gelin. Sizinle birlikte asansöre binsek olmaz mı? Bir daha bir daha gelip çıkmasın. Binecekseniz binin bakın, umurumda değil. Anneme hiçbir şey olmadı. Niye niye? Neymiş onun? Alın şunu. Neyse ben de gideyim. Bebek gel. Bebek getirmeyecekler mi? Tatlım. Anne bu annem ne zaman uyanır? Ne zaman? Uyanır bir ara çocuklar. Uyanır uyanır.
Ya bebek kız mıydı erkek mi? Kız çocuklar, kız. Ha, beni arkadaş geldi, bana arkadaş geldi, bana arkadaş geldi. Of, keşke erkek olsaydı ama kız da iyi. Kızla da oynar. İki kız kardeşim olacak. <laughs> Abilik zor kardeş. Zor be abilik. Neyse. Evet çocuk, ay çocuğunuz gelmiş bulunmakta. Buyurun. Ben gideyim, siz ne yaparsanız yapın. Ay çocuklar, ben şunu koyayım şöyle. Ay yok oldu. Ay bu ne kadar şirin. Emzik de vermişler baksana. Evet ama bu birazcık cildi yanmış bunu. Yok yanmamış yanmamış. Büyüyünce değişir cildi o. Çocuğu ver bana çocuğu. Ay sen ne ara uyandın canım? Ah. Ay ne koyacaktık biz bunun ismini? Ay bu çok güzel. Ay bu çok güzel canım. Aa, tipe bak. Tipe bak, tipe. Şirin bakıyor, şirin. Anne biz şirin bakmıyor muyduk? Ve büyüttük doğduğumuzda. Siz de bakıyordunuz çocuklar, bak annem bunun gibiydiniz. Ay hakikaten bunun ismini ne koyacaktık? Mina sen ne isterdin? Rabia istemiştim de boş verdim. Boş verdim tamam. Canım ne olsun sence? Düşünüyorum. Bence Hava veya Lia olabilir. Hava veya Lia. Tamam. Neyse onu da evde karar veririz o zaman canım. Evet de ben bunlarla mı gideceğim? Evet çünkü ani olduğu için doğum çantasını falan alamadık. O zaman hadi eve gidelim artık. Kalkabilecek misin de gidelim? Birkaç dinlendikten sonra ay sabah da oldu. Aa, arkadaşlar şu anda gittiler. Daha demin çekmemişim. Neyse. Sağlıklı kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın. Sizi seviyorum. İnşallah videomu beğenmişsinizdir.